Herkese selamlar. Çok sessiz konuşuyorum. Ama bugün benle cilt bakımı yapacaksınız. Şu an İstanbul'dayım. Bu yüzden videoları çok çekemiyorum. Özür dilerim. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Şimdi BİM'den aldığım yüz ürünleriyle yüzümü temizleyeceğim. Şimdi ilk önce saçımı toplayayım. Hadi ya, neyse. Böyle arkadaşlar, hayat nasıl gidiyor? Bu arada utanç verici anılarınız videosunu çekeceğim. Bayağı bir gelmiş ama ben biraz çekmeye üşendim. Öyle bir durum oldu. Biraz erteleyince de bazı şeyleri yani boka bastık. Neyse. <laughs> Tatsız konuları konuşmuyoruz. <laughs> Şimdi üniversitem açıldı. Biraz vakit var tabii ki ama yani açılacak sonuç itibariyle. Şimdi şunu kullanacağım. Neymiş bu? Limon kokulu mu? Aman, limon herhalde bu. <laughs> Kokusunu anlamadım. Şimdi bununla... Ay çok sıvı kız. Bunların içinde parfüm var. Ben parfüm olmayanlarını kullanıyorum. Çünkü çok cilde zarar veren bir şey ama yapacak bir şey yok. Bir de sessiz konuşmaya çalışıyorum. Evdekiler beni şizofren sanmasın diye. <laughs> Çünkü sesli konuşursam garip olur. Şakasız hayatımda şu an çok mutlu olduğum bir dönemdeyim. Yani her şey yolunda gidiyor. Cidden her şey yolunda gidiyor. Bu yüzden çok mutluyum. Sırf nazar değmesin diye yalan söyleyemem. Kimse kusura bakmasın. Hayatımda her şey yolunda ve tatlış gidiyor ve bunun ağzıma girdi. Ha yüzümü zeytinli sabunla yıkamışım, ha bununla yıkamışım. Ne tür bir fark yaratabilir? Gerçi biraz fark yaratır şimdi düşününce. Maskara olarak teleskopu kullanıyorum. Ve çıkarması çok zor. <gasps> Toniğimi unuttum. Getireyim. Ondan sonra tonikle şey yapıyorum. Böyle yapıyorum. Benim makyajsız çok gördünüz. Bakıyorum şeye çıkmış mı diye. Cildim iyice kendini salıverdi arkadaşlar. Böyle bir şey görmedim. İki şehir değiştirdik diye direkt bütün emeklerimi çöpe attı. Ben çok sinirliyim cildime. Yani böyle de olmaz değil mi? Olmaz. Şimdi gidip toniğimi getiriyorum. Umarım beni özlemişsinizdir. Bu şey nerede? Ha. Şöyle bir şey aldım. Ben usturayla yüzümü alıyorum. Çünkü kıllı bir maymun. <laughs> Çünkü canım istiyor arkadaşlar. Sebebi yok. Popüler olan her şeyi yaparım ben. <laughs> Yakıyor. Ah! Çok can yakıyor. Ben bunu asla kullanmam.
Şimdi bununla önce bir yüzümüzü yeniden ıslatacağız sonra. Sonra karnım ağrıyor. Islatmadan yapmayın. Kamburluğumu görün, tamam mı? <laughs> Bakın buralarımda iyice sivilce çıktı gibi çıkmaz yani. Ya argan yağı süreceksiniz bunu yaparken. Ya böyle farklı bir şey ıslatacaksınız falan. Makyaj daha iyi dursun diye alıyorum. Yani makyaj daha güzel, daha pürüzsüz. Bir de bilmiyorum, belki psikolojiktir, götümden atıyor da olabilirim. Hiçbir fark göremiyorsun lan. Ay kızarmamış tam. Hiçbir fark göremediğinizin farkındayım. Su damladı. Tırnaklarıma çok oje sürdüğüm için Allah'ım çok komik. Kısayken o kadar komik gözüküyor. Çok tosbağa gibi gözüküyorlar. İstanbul'a gelirken aşırı streslendim. Sanki hiçbir şeyin olur yok, hiçbir şey olmayacak gibi geldi. Ama her şey su bulur. Su o, akar yolunu bulur. <laughs> Pardon. Sözü karıştırdım. Bu usturaya cidden çok ihtiyacım var çünkü bendekini kaybettim. Allah'ım bir de onlar set ya. Nasıl becerdim? Vallahi bazen kendime çok şaşırıyorum. <laughs> Normalde asla yapmayacağım şeyleri yapıyorum yani. Bakın buraya götürüyorum. Şuralarda da var. Onları da alayım. Şuraya ben pamuk unutmuşum. Pamuk kullanacağım. Toniğimle. <gasps> Ananın amı. Neyse şu tarafı hala temiz. Tamam mı? <laughs> Temiz olan tarafıyla yapacağız her şeyi. Şimdi bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Dökün dökün dökün. Sonra da böyle. Daha çok işimiz var. Daha çok işimiz var bizim. Bu kadar tonik yeter çünkü tonik asit. İçinde asit olan bir şey. Ben biraz sivilce sorunlarım olduğu için sınav dönemi. Ya öyle çok ahım şahım bir sorun böyle, hani normal sivilce sorunuydu. Yüzüme yeni <laughs> aldığım bir krem süreceğiz. Oha çok güzel gözüküyor. Nereden başlarım? Nemlendirici bu bu arada. Bir de Brighten Boost diye yani böyle aydınlatıyor cildi falan. Alın der miyim bilmiyorum. Ucuz da aldım. Allah'ım bazen beyin kapasitemi çok zorluyor. İyice yüzümüzü temizledikten sonra en yapmamam gereken şeyi yapıp burun bandını sonra kremimizi de sürdük. Kremin kabı çok estetik değil mi yani? Neutrogena olması dışında Creamco gibi gözüküyor. Bandı aldım çünkü siyah noktalarım kendini resmen salmaya başladı. Ve veganmış. Bim'den koşup <laughs> ilk defa deneyeceğim. Lastik gibi kokuyor. Ve bakın nemlendirici sürdüğüm için yapışmıyor.
Şöyle yapacağım. Çünkü kemerli burnu olanlar için bu arada hiç, benim burnum kemerli olmasına rağmen. Bu arada ciddi söylüyorum bakın, bu şaka değil. Kemerli burnu olanlar için hiç şey değil yani. Ya. Al, al. İyice nemlendirici al. Sümüğüm aktı yaparken. Tamam ya, bitti her şey şu an. Bunu da yaptım. Bu yani bu ciddi söylüyorum, kemerli burnu olanlar için hiç ama hiç mantıklı değil. Çünkü inanılmaz küçük yapmışlar. Benim için bile çok küçük geldi bu. Aile boyu yazanlara banlıyorum kanalı. Şaka değil. Ay, hazır. Cilt bakımı hazır. Benim burnum böyle. Sadece kırık. Onu da voleybolda kırdım. Ona rağmen bakın hala ucu oturmadı. Cildimi temizledim mi şu an çok mutluyum ama ya. Vallahi billahi çok mutluyum. Dans edeceğim. Yeşil sabunla yıkarım falan diye şaka yapıyordum da öyle değil. Ne yazık ki. Öyle değil. Yeşil sabunla falan yıkamam yani. Şimdi bu hallolsun. Ben videoyu açacağım. Ay ben çok sabırsız bir insanım. Çıkartacağım. Lan bu ne? Ah. Ah. Şimdi hiçbir şey almamış. <laughs> Gerçi bende bir şey yoktu da. Barılda iz bırakması çok saçma. Niye iz bıraktı bu? Biraz daha tutsam alırım işte. Ben tutmadım. Neyse oldu. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bugünlük bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım kanalıma video atarım. Kanalıma abone olmayı ve The Sims 4 serisi için beklemeyi unutmayın. Görüşürüz.